Ona birisi iniyor sanki. <laughs> O üstümüz çok.
Oğlum üstümüzde adamlar var.
Sıkıntı yok ya, yakında ev yok.
Bekle, bizi ezme kanka. Evet hazırım.
Safe de güzel. Şunu ezelim hatta bak.
Aynen onu ezelim.
Abdullah mı acaba?
Abdullah mı? Hadi güzel onu. Tamam onu boş ver ya, ezmeyelim hadi.
Uğraşmadım yani, boşver.
Aynen. Zaklinatör sen e-sporcuydun değil mi?
Evet.
Kral nasıl gidiyor maçlar falan fistan?
Güzel. En son işte bu yayıncı turnuvası vardı, güzeldi.
Güzel miydi?
Evet.
<laughs>
Çok dümen bir evet verdi ama.
Baya.
Sıkıntı yok, kaldırırız ya.
<laughs>
<laughs>
Abi ne oldu?
Ha güzeldi diyor da.
Abi.
Güzeldi diyor da ben öldüm amına koyayım.
Sen nasıl öldün lan aradan?
Kaldırırız hemen.
Sen rahat ol, sen rahat ol.
Kanka güzeldi değil mi o turnuva?
Halledeceğiz seni.
Güzeldi ya.
Turnuva.
Tamam beni kaldırırsınız değil mi? Ben de oynarım bu oyunu.
İnşallah.
Oynayacaksın, oynayacaksın.
Sıkıntı yok.
<laughs> Çok iyi oldu bu lobi valla.
Tamam hadi. Amına koyduğum sanki arabada da beni eliyle koymuş gibi buldu pezevenk ya. Oğlum loot yapacağınıza beni kaldırtsanıza.
Abi loot yapmadan nasıl kaldıralım seni?
Ha benim kasetimi almanız lazım değil mi önce?
Seni vuranları alacağız önce.
Ya yok orospu.
Tamam benim kasetimi alın da kaldırın benim kasette.
Senin o kaseti de alacağız. Seks mi?
Sex Machine.
Next day.
Sex day, work day.
Ben başka birine nasıl geçiyorum lan? Ha onu şu an
Page up.
Page up tuşu.
yapamıyorum. Page up.
Page up tuşu. Sakın izi şeyden çıkma ha.
Zaknatörün sikine bak amına koyayım. Aha.
Oğlum smoke niye almıyorsunuz bak?
Oğlum adam fightlıyor, adam fightlıyor. Adama yardım edin amına koyayım.
Zaklinatör niye bize bir şey demiyorsun?
Bekliyorum ben, bir şey yok. Sizlik bir şey yok ya, operasyon çekeceğim.
Abi bir şey yokmuş. Abi bir şey yokmuş.
Ha.
Niye bizi tedirgin ediyorsun?
Ne yarrağımı yiyorsan zihin diyor adam.
Öyle bir şey diyemez.
Oğlum ama gidin yalnız kalabalık adam sıkıntı bak.
Burada kalabalıklar sarıda.
Bekle reis, geliyoruz.
Biri aşağı atladı bak markım tarafında.
Benim çipi aldılar mı?
Kim aldı?
Senin çipi almadık ya.
Alırız abi.
Karşı takım alabiliyor mu benim çipi?
Alır.
E tamam o uyandırsın beni.
Alabiliyor da almamıştır inşallah. Hele olmuyor ama. <laughs>
Ne yapacak oğlum bu çipini? Karşı takım.
Götüne soksun. Benim çipimi kim aldıysa götüne soksun.
Abi sen adam geldi seni vurdu ya bir de arada harbi
Sen nerede öldün ya?
Adam tek başına savaşıyor.
komik.
Amına kodumun eşekleri.
İkisi
Abi geldik ya adamın
İkisi de low,
de çok low sarıda.
yanına.
ikisi de low evde. Bak sarıda.
Geliyoruz be, geliyoruz bekle. Geliyoruz geliyoruz.
Lan ne bağırıyorsun adama? Adamın konsantresini bozma ya.
Drop attı bir de.
Drop attı bir de, evet. Of çok heyecanlı şu an bu oyun.
Gidiyorum.
Lan yok, ben değilim
Ay.
Çok sağda gitme, bir tane sağda adam vardı.
Faruk.
Sağlı mı gideyim?
Hayır, sağda adam vardı şurada, dikkatli ol bak, sarının arka tarafına.
Sağlı gitme, sağda adam var diyor.
Tamam. Size geliyorum.
Burada adam yok, sen bizi kandırıyorsun ha.
Vardı vardı, ben de gördüm.
Peşini aldın mı?
Alamadım işte, bakıyor çocuk.
Balkondan sıkıyor evden.
Yaralara bandaj. Oğlum hadi bir sike yarayın, adama yardım edin ya.
Abi sıkıyoruz ya, bir sakin olur musun ya?
Ya of, siz bu oyunu hala öğrenemediniz ya.
Bir tane düşürsek koşarız da.
Burada adam var mı?
Adam geldi sarının arkasında. Adam geliyor sarının arkasında. Yeşil evin arkası.
Ya ben nasıl öldüm amına koyayım ya. Kanka bir daha çıkarsa ölür bu arada.
Yeşil mark, yeşil mark. Baydım baydım.
Lan çok az canı kaldı ha.
Nice.
Burada adam var mı hala?
Var, sağda bir tane adam var bak sarı tarafına. Bir tane de evde hala var.
Of ne kadar heyecanlı ya.
Koşalım bence oraya.
Ben smoke'la alayım Jrokez'un şeyi.
Sen biliyorsun.
Ananı
Koşma koşma koşma.
Tekerle <laughs> nasıl oynuyor?
Nerede o piç?
Yolun diğer tarafında. Gel biz de yukarıdan gameplay yapalım.
Hadi inşallah ben de kalkarım.
Kalkacaksın kalkacaksın, dur.
Benim çipi aldınız mı?
Alamadık. <laughs> Burada bir yerde drop vardı. Nerede o? Ben onu alayım ya.
Bu eve direkt girelim ya.
Aa!
Oğuz Bey.
Hadi ben de ya. Ben de oynayayım biraz ya. Abi diğer elinle ne yapıyorsun? Atarım ben sana foto sonra Kevin De Bruyne.
Nerede ya?
Karşıda. Sizin geldiğiniz yönde.
Duvarda. Şurada. Eve koşalım ya.
Eve koşalım abi.
Gelseniz oğlum eve.
Göstermeyin. Bek.
Bak öleceksin ha. Geri zekalı Arda. Ben dedim. Bu malı biliyorum.
Ya sal beni ya. Sal beni ya.
Bu salam ya böyle olacağı belliydi.
Safe'im, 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 ölüyorum.
Sıkıştık, amanızı sikeyim sizin amanızı.
Ölüyorum.
Ya dur dur.
Lan koşsana.
Koşuyorum ya.
Allah ödüm koptu valla.
Ya bu ne ya?
Sakin ol Zagnatör.
Zaknatör bizi trollüyor ya.
Beyler sizdeyiz maalesef, bunu söylemek istemezdim ama.
Zaknatör büyük troll. Oğuz abi ghostluyorlar.
Kral eline sağlık, yapacak bir şey yok. Çok kötü anla ki öldüm ben ya.
Venzi nereye gidiyorsun orospu?
Oyundan konuşmasan gerizekalı.
Sen oyundan konuşuyorsun.
Başkalarına bakabiliyor musun?
Gel gel yukarı gel.
Allah seni bildiği gibi yapsın. Vurduğu bak. Amına koyduğumun eşeği.
Biri bak şurada.
Kafaya bomba attı.
Abisi.
Çok iyi Arda, çok iyi. Arda çok iyi.
Sakin ol.
Can bassana gerizekalı.
Basacağım dur ya.
Nerede Arda?
Kanka ben öldürdüm baydığımı da.
Tam TS'de konuş.
Allah TS'den konuşuyorum ya zaten.
Ben işaretledim bak, bir yeri orada, diğeri orada. Biz darlayan.
Hadi beyler lan, hadi lan.
Biz çipleri bende smoke var. Çipleri alıp kaçabilirim ben.
Arabayı alayım geleyim mi?
Hayır hayır, hepsini öldüreceksiniz.
Ne demek hepsini?
Ses yaptın, çok ses yaptın.
Zaklinator nerede öldü?
Dikkat et, çok ses yaptın içeride.
Sus.
Alt katta var.
Aa! Burada. Ghost.
Ha siktirin gidin, ne haliniz varsa görün.
Sikeceğim ya.
Bir Abdü'yü izleyeceğim.
Sikeceğim ya.
Abdü!
Öldük.
Alo.
Biz öldük.
Alo.
Canıma değsin.
Siz ama iyi takım oldunuz ha böyle.
Canıma değsin canıma. Yeni kankilerim, yeni kankilerim.
Yeni kankilerinle mi oynuyorsun?
Evet.
Çok sevdik abi.
Vay, bir daha gelmeyeceksin ha bizim yayınlara.
Gelmiyorum, trip atıyorum sana.
İnşallah en yakın zamanda siz de oyunda ölürsünüz.
Hayır, win alacağız.
Tamam, bu ekip win alsın, adam başı 5000'er TL.
Obo.
Bu ekip win alsın, adam başı 5000 TL veriyorum, adam başı.
Beyler hadi beyler, bak bu fırsat kaçmaz.
Bu piçler şimdi alır amına koyayım. Ama harbiden alırlarsa vereceğim. İçimden geldi. Bu hesapta yoktu. İçimden geldi.
Yani e-spor e-spor diyorsun, tek kill alan benim takımda ya.
Acı ne yaptınız acı?
İyi sen.
İyi. Öldük ya biz.
Gördüm abi. Sıçmaya gidiyorum şuraya.
Zaklinatör büyük balon çıktı ha.
Buyur.
Yok ya, Zaklinatörde bir şey yoktu da beni çok unlucky öldürdüler ya.
Sorun sende, sorun sende.
Ha siktir lan yavşak. He, öyle koyarım lafı.
Başka kim var tanıdık?
Atla zaten
Jungarge mage kago kago Lamora mage kago Jungarge.
Kake, kaka, kaka. Şş, Jirokez'i info versene Jirokez'i. Ha.
Info vereyim bro, ne lazım?
Adamlar nerede? Bize ona söyle.
Sağınızda bir araba var.
Baksana sabahtan beri arabadayız.
Haberin olsun, geliyor. Önünüze çıkacak.
Bizim adam o, bizim adam o.
Ha, okey, tamam.
Hop parkta ama.
Dümdüz giderseniz amacınıza ulaşacaksınız.
Evet.
Önünüzde adam var. Nasıl ama benim infolar? Araba düştü. Evet, bir drop geldi. Burada bir fight var. Burada bir fight var. İnanılmaz bir fight oluyor şu anda burada. Unbelievable bir fight. Unbelievable. Oo. Adam öldü Müge Hanım. Çok fena bombalar. Çok fena bombalar. Kaldırdılar birbirlerine. Diğeri de düştü. Evet, burası GG. Burası GG. İki kişileri daha var ama da niye birbirlerinden ayrı oynuyorlar onu anlamış değilim. Diğer arkadaşları nerede bunların? Ramazan, Mehmet. Siz niye birbirinizden ayrısınız lan diğerleriyle? Oha! Ne vurdu be? Ne vurdu be? Aha, Jugarlar da Ramazanlara şey yapıyor.
Benim vuruş daha iyiydi bu arada.
Sıkıntılı işler var. Burada 12 numaralı takım rahatça loot'unda şu anda kimseye karışmıyorlar. 21 numaralı oyuncu, pardon 24 numaralı takımın oyuncusu yandan yandan circle'a girmişler. Abdüler ne yapıyor?
Yaşıyor mu hala?
Evet yaşıyorlar. Abdü vuramazsın ki, vuramazsın.
Aha.
Hu hu.
Dur dur dur.
Ses.
Dur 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 dur.
Yapamayacaksın, yapamayacaksın.
Dur. Pik.
Bro sana sıkan Abdü. Sakin ol.
Abi
Canını bas. Sakin ol. Canını bas. O zaten aptalın önünde gideni. Her türlü vurursun onu. Sen sadece sakin ol.
bizim takım iki kişi ya. O çok sıkıntıydı.
Tamam, sakin ol. Abdü de zaten tek kişi. Yandan sağdan soldan bakıyorlardır büyük ihtimalle sana. Oğlum zaten fullsün. Niye hala ağrı kesici alıyorsun?
Hala bir dakika dur, ben yerine bakayım, sana geleceğim söyleyeceğim, dur.
Vurdum bir tane, vurdum.
Hala aynı yerde bu arada 3 kişi sana bakıyor. 3 kişi sana bakıyor. Gösterme kendini.
Geliyor geliyor.
Arkandan da 14 numaralı takım geliyor bu arada.
Kanka fark et.
Dağdan iniyorlar şu anda.
Yani boku yedim yani kısacası.
Ya sen yarrağı yedin ya anlayacaksın. Aynen öyle. Sen yarrağı yedin anlayacaksın.
Aynen anladım abi.
Bence Z'ye bas, in yere. Kendini de gösterme. Aha Abdüleri vuruyorlar.
Koşacağım arabaya ya.
Hadi inşallah. Abdü ölüyorsunuz Abdü.
Ne oldu?
Ölüyorsunuz. Huhu.
Nerede markat abi?
Arkadaşlar size bir teklifim var.
Kime?
Abdü'yü vursanıza.
Oğuz abi siktir gitsene ya.
<laughs> Gerek var mıydı böyle bir şeye şimdi <laughs> durduk yere? <laughs> Ha niye yani siktir yedim ki ya durduk yere? Ne gerek vardı abi? Ayıptır ya. Ayıptır be kardeşim.
3 kitten daha yedi ya. Bu ağacın arkası. Sağlı sollu oynamışlar. Sokmamamız lazım. Hem sağda hem solda adam var, işaretleyeceğim, bekle.
Aha. Aha. Bravo Leos. Neler hissediyorsun aldığın kill'den sonra? Kimse siklemiyor beni kendi kastımda ya. Mahmut ne yapıyorsun?
İyi abi dur, çatışıyorum.
Tamam.
Elemanları yollamışsın.
Yok lan vallahi kimseyi yollamadım. Onlar kendi kendine geldi.
Ya bir git Allah aşkına ya.
Vallahi ben yollamadım lan.
Lan geri gönderme adamları.
Beni dinlemiyorlar ki. Kimin yanına gitsem siktir git diyorlar amına koyayım.
Tamam burada dur o zaman, bir yere gitmesen.
Tamam seni izletiyorum.
Adamı gör. Burada adam.
Senin altın skinin var ha. Kaç paraya aldın bunu?
Beleş enayi malı.
Oha.
Kanka pushluyorlar herhalde.
Acil kurtarma.
Gel gel. Uzaklaşma uzaklaşma. Uçacağız. Gel buraya. Kurdum paraşütü. Tamam gel buraya. Paraşütü kurdum ben. Helikopter geliyor.
Helikopter,
Helikopter, helikopter.
Hepsini atmayın smoke'ları. Bu adam bize adam yolluyor ona göre.
Lan ben bir şey yollamıyorum, yollamıyorum.
Ya yolluyorsun bak adam gibi.
Abdü sen kimi öldürdün lan pezevenk?
Abdü adam vuruyor abi.
<laughs> Ne oldu?
Oğlum oyunu kazanmayın bak bala götü sikerim ha.
Yok kazanacağız, kazanacağız.
<laughs>
Hayır ya kazanmayın ya.
Ne oldu abi, korktun gibi.
Basitsin basit.
Oğlum birazdan öleceksiniz amına koyayım. Bilmiyoruz mu sanki?
Hadi hadi lan oğlum.
Önünüzdeki yerde adam var. Önünüzdeki yerde adam var.
Adam istiyorsun adam yolluyor.
Lan nereye gidiyorsun? Geri zekalı dışarı çıktın. Oo.
<laughs>
Sizin ben kafanızı sikeyim. Ne salak bir ekipsiniz. Siz gerçekten bu oyunda kazanırsanız başka yani.
Ya.
<laughs> Ya inanılmaz kanka ya. Ya şunlar gerçekten kazanırsa ağlarım ya. Şurada oturup ağlarım ya.
Nereden çıkacağız?
Beyler 10 saniye alan gelecek, alan bizi sikecek.
Nereden çıkacağız?
Abdü çabuk arkadaşlarını kurtaracak bir plan yap. Aha GG.
Planımız belli, alana koşuyoruz. Hadi lan oradan.
Ver araba.
Bekleyin size araba bulup geliyorum. Yok araba.
Beyler, Dediği gibi oldu, dediği gibi oldu.
Araba yok.
Adamın dediği gibi oldu.
Ben dedim size oğlum birazdan öleceksiniz diye.
Sıkmayacakmışız.
Abi kurtarma operasyonu. Taşı, taşı, taşı.
Lan Abdüsala senin neyine 5000 lira peze... O ne lan?
<laughs>
Getir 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 içeri getir.
Oğlum böyle bir şey mi vardı oyunda?
Eyvallah eyvallah eyvallah. Beyler araba bulalım araba.
Lan böyle bir şey mi vardı bu oyunda?
Garajda araç yok mu?
Direkt met gitmez hocam.
Alan bokuma yakın öleceğiz şimdi.
Öleceksin ki medkit basma şeyi vermez oyun büyük ihtimalle.
Ya Oğuz abi hep senin yüzünden oldu ya.
Ölecek, ölecek, Abdü ölecek, Abdü ölecek. Hayır ya, hayır ya. Yok mu lan burada araba falan? Aha. Aha. Lan! Orospular nereden buldunuz lan arabayı 2 saniyede?
Hile hile.
Çağırdım çağırdım.
Ölüyorum, cam basmam lazım. Dur öldüm.
Düz git, düz git, adam cam
Kaldır. Ayardım.
Ya götüne koyayım Oğuz abi ya.
<laughs>
Ananı satayım. Aa.
Ya of ya.
Aa.
Çok yakındı ya.
Oğlum adam alandan çıktı. Arabayı çarptı diye öldü amına koyayım.
Bu nasıl bir tayfa ya?
Ya siz gerçekten nasıl bir ekipsiniz amına koyayım ya. Bir de RP yapıyor, ah diyor amına koyayım.
Kaza rol.
Havanın kapanan yere bak ya.
Ya oğlum Abdü biz iner inmez beni vurdular bu arada arabadan.
Abi sen benim ahımı aldın.
<laughs> Biz iner inmez vurdular bizi amına koyayım.
Harbi.
<laughs>
Gerçi Ardalar biraz loot falan yaptı da.
Abi Zaklinatör işe yaramadı mı?
Zaklinatör sikti belamızı ya. Burada bir VS var. Evet arkadaşlar, VS'desiniz. Neler hissediyorsunuz?
Çok heyecanlıyım Jrokez.
Aa, arkadaşlar çok mu heyecanlısınız siz de?
Gir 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 gir. Sonuncu kapat kapıyı. Ya Jrokez. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Koskoca adamsın, miyavlıyorsun ya.
Peki. Bravo. Harika kill.
Sağ ol. Oo, bravo.
Mıstı öldü.
Bak bak nasıl veriyorum. Povları nasıl veriyorum bak Abdü. İzleye izleye kendimi geliştirdim bu konuda.
Helal olsun. Biz burada win alamayızmışız zaten abi. Bu ne amına koyayım ya.
Oğlum burası kurtlar sofrası, izin vermezler win almanıza.
Abdü öldün mü lan?
He.
Gitti 5000 lira.
Ya amına koyayım ya.
Lan sen tek mi kaldın?
Evet evet.
Ulan yine tek başınasın. Ben zaten hep tek başımaydım. Yalnızlığın önünde sen güller açardın. Bitmez elimde birkaç kez düştüm de. Söyle ne zaman ellerimi uzat.
Aha. Lan nereye gittim amına?
Oğlum evin içinde ne işin var burada ya?
Oğlum siz niye birbirinizi vuruyorsunuz amına koyayım?
Ev korktum abi ya. Evin içinde adam var ya.
Hayır kanka yok ya. Eve baktım ben.
Var var bana sıktı.
Lan hacı! Ne oldu lan? Ne oldu oğlum?
Senin ananı.
Evet, Circle iyice kapandı. Circle iyice kapandı. İyice kapandı. Şu anda en güzel yeri olan takım 18 numaralı takım. Bakalım neler olacak. Son 8 kişi hayatta. Herkes Circle'a düşüyor. Circle çok can yakıyor şu an. Nasıl anlattım ama?
Çok iyiydi.
Aldı ya Team 18 bence abi.
Team 18 aldı ya. Team 18. Oğlum diğerlerinin hepsi Circle'a öldü ki amına koyayım.
Circle garip attı.
Arkadaşlar büyük bir ihtimalle birincisiniz. Neler hissediyorsunuz? Neler hissediyorsun? Tamam. Pant, neler hissediyorsun?
Hiçbir şey hissetmiyorum abi.
Tamam. Öleceksin birazdan, neler hissediyorsun? Deadman öleceksin birazdan, neler hissediyorsun?